Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar büyük sürpriz var. Yakında arkadaşlar bol bol bir sürü 150 bin like istiyorum. Büyük sürpriz yakında geliyor. Cum geliyor. <coughs> Arkadaşlar araba tamirdeydi ya, bu gece geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yarın da ablamın sınavı. Bol bol dua edin. Kur'an okuyun. Camiye gidin. Namaz kılın. Bir sürü şeyler yapın arkadaşlar. Ben de bol bol dua edeceğim. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. <laughs> Eğer 150 bin like gelirse sürpriz geliyor. Gelmezse sürpriz vazgeçiliyor. Hoşçakalın. Bak bana yorum da yazın arkadaşlar, unutmayın. Hoşçakalın.